Pqueen'e Twitter üzerinden verdiği yanıtta şu ifadeleri kullandı. Sevgili Pelin, içeriklerim beni ve ailemi çok eğlendiriyor. Gençlerimizin pozitif enerjisi bizleri mutlu ediyor. Twitch'te bir gün yayınına katılıp chat'e selam vermek isterim. Mansur Yavaş'ın bu yanıtını gençlerden de büyük ilgi gördü ve paylaşıma kırk beş dakika içerisinde kırk bin mi? Lan biz en son kapatırken on beş bindi. Bakayım. Peki siz Mansur Yavaş ve Pqueen ile arasında yaşanan bu tatlı diyalog hakkında neler düşünüyorsunuz? Çok mutluyum. <laughs> Çok iyi şeyler düşünüyorum. Çok tatlı şeyler düşünüyorum. Bunun uzun zaman önce hak edilmiş bir şey <laughs> olduğunu düşünüyorum. Instagram'da ne oldu şu an? Oğlum siz beni kalpten mi götüreceksiniz? Şu an ne istiyorsunuz? Aa, vallahi gideceğim. Ne? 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 <laughs> Yarın şov haber abi. Hazır mıyız? <laughs> Lan! Lan! Şaka değil değil mi? Ger- Aa, gerçek hesabı bu. Allah kahretsin. <laughs> Allah kahretsin. Ya ama ama çok seviyoruz onu. Ama onu çok seviyoruz. <laughs> Başkan kaçırılmadın değil mi yazmış ya birisi. Başkanımı kaçırsınlar, iki günde buluruz. İki gün, iki günde buluruz. İki günde <laughs> buluruz biz onu. Başkanım hadi bakayım bir kaçırsınlar. Derbeder olur buluruz onu. Hazır mısınız rezilliğimiz hep birlikte? Hayır atmadı. Hayır atmadı. Şaka. Yalan. Yalan söylüyorsunuz. <gasps> Tutmayın. Sevgili Pelin, içeriklerin beni ve ailemi çok eğlendiriyor. Gençlerimizin pozitif enerjisi bizleri mutlu ediyor.
Bayılacağım.
Twitch'te bir gün yayınına katılıp chat'e selam vermek istiyorum. Bu benden, bu şarkı benden. Çok sevgili bütün Mansur Yavaş sevdası pozitif çıkanlara gelsin.
Hayır.
Kendisini çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Kendisini bir yani kendisini bu kadar dürüst olduğu için çok seviyorum.
Öleceğim. Öleceğim.
Vallahi çok mutlu oldum. Hayır atmadı.
Ay delireceğim şimdi.
Öleceğim. Gerçekten öleceğim. Ne oluyor şu anda, neler oluyor <laughs> Allah aşkına? Öleceğim şimdi. Vallahi öleceğim şimdi. Hayır atmadı. <laughs> Hayır atmadı diye bağırıyorum ya bir de. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Ay inanamıyorum. Ay bütün aile grubu şu an gözyaşları için. <laughs> Şu anda var ya WhatsApp aile grubunu görmeniz lazım. <laughs> Gözyaşları sel. Ay. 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 İnanamıyorum ya. Ay inanam. Gerçek hesap. Birebir gerçek hesap. Birebir gerçek hesap. Evet kesinlikle bu gerçek hesabı bu arada. Evet bu hesap. Gerçek şu an her şey gerçekten oluyor. <laughs> Her şey şu an gerçek. Şu an her şey gerçekten oluyor. <laughs> Öleceğim sevincimden. Sevincimden öleceğim şimdi. <laughs> Bilal niye Mansur Yavaş'a alev attın? Bilal neden Mansur Yavaş'a alev attığını öğrenebilir miyim? <laughs> Çok affedersin ama. <laughs> Ya ne yazacağımı bile bilmiyorum. Ne yazacağım ben? Ne yazacağım? Ne yazacağım? Allah! <laughs> Kendimi zor tutuyorum. Ne denir ki? Ne denir? Ne diyeceğiz biz? Ne yazacağım şimdi ben? Ne yazacağım bile bilmiyorum. Hmm.
Teşekkürler aşko mu yazayım? Teşekkürler aşko mu yazayım? <laughs> Şöyle yapalım hatta. Hı. Evet. Bence güzel oldu. Bir sürü kalpli çiçekli sarılmalı yorum attım. Ay vallahi ne diyeceğiz? Ne, ne yapılır ki? Çok mutluyum. Çok mutlu oldum. Çok ama çok ama yani çok mutlu oldum. Allah'ım Allah'ım ya. Başkanım yok mu Twitch yayıncılığınız peki? Hı? Yok mu <laughs> Twitch yayıncılığınız peki başkanım? Yani inanamıyorum. Ne, ne denir ki? Ne de, ne denebilir? Ne denebilir? Şu an bak bir şey söyleyeyim mi? Bir dünya starı bana yazmış gibi hissediyorum şu anda. Bu öyle bir his. Öleceğim ya. Ay. Kalbim nasıl atıyor yani? Yok böyle bir şey. <laughs> Ya Pelin biraz az mı tepki verseydin ya? Ben yenileyip yenileyip duruyorum. Allah'ım gerçekten. Gerçekten onun hesabı. Gerçekten onun hesabı. Şu an bayılmadığıma bak size tekrardan söylüyorum. Şu an bayılmadığıma yatıp kalkıp <laughs> şükretmeniz gerekiyor. İnanamıyorum ya. Bir... <laughs> Ya Sezgi falan var burada Allah'ım. Siz de ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Ya inanamıyorum. Instagram'ı gördün. Ya artık sen de bu ne kulluk ya? Bu ne kulluk? Benim yok öyle bir kulluğum, kusura bakma. Ay inanılmaz, hala diyor ki sakin ol. <laughs> Sakin olamam yani, güle güle. Şu an olamam sakin falan.
Her gün bilmediğim böyle bir devlet lideriyle falan <laughs> görüşüyorsun. Ne yapıyorsun? Bu ne şeylik? Üşümem Batu, şu an gelip bir bakmak ister misin bana? <laughs> Bana bir bak istersen. Tamam peki. Teşekkür ediyoruz kendisine. Çok çok sağ olsun tekrardan. Ee, inşallah bir gün papyonumu takıp kendisini konuk almayı çok isterim. Ben ve çok sevgili ee, Batuhan beraber. <laughs> Ya şu an babam evde, şu an babam evde kemençe falan çıkartmış <laughs> horon tepiyor olabilir yani. Gerçekten şu anda yüksek ihtimal babam öyle bir şey yapıyor. <laughs> Twitch Belediye Başkanı pqueen demiş efendim. Sipin çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ay. Vay vay vay. Vay vay vay. Artık kendimize yeni dilekler bulmamız lazım. Benim kendime artık yeni <laughs> dilekler bulmam lazım. Vallahi çok mutlu oldum ya. Öf. Nasıl mutluluk, nasıl mutluluk. Nasıl mutluluk, nasıl mutluluk. Keşke söz verdi. Hayır canım, söze möze gerek yok. Ya şunu demesi bile yeter. Öyle şey gibi bir niyetim gerçekten. Vallahi yok bu arada. Ne bileyim yayınıma gelsin, otursun. Insan. Gerçekten öyle bir niyet yok. Ben hakikaten kendisini çok çok seviyorum. Ee, hani maksat şeydi hani böyle. Ne denir ona? Hani konuşabilmek bir şekilde. Anladın mı? Çünkü diyorum ya herkesin sevdiği bir insan var. Ben de kendisinin hayranım. Gerçekten hayranım. Seviyorum ya. Çok seviyorum kendisini. Hmm. O yüzden mutlu oldum. Mutlu oldum. <laughs> Vay be. Gerçekten ben bir daha bakıyorum da gerçekten onun hesabı. Gerçekten onun hesabı. Hakikaten onun hesabı. <laughs> Bakıyorum bakıyorum tekrar bakıyorum tekrar bakıyorum ama tekrar bakıyorum tekrar bakıyorum ama onun hesabı çıkıyor günün sonunda yine. <clears throat> Size de ne desek az ya. Ben sana diyeyim ki. Deli. <laughs> Başımıza yıktın deli.
Az bile yaptım. Az az. <laughs> Ay, çok az bile yaptım. Yani fazla fazla e, az. Gerçekten az bile yaptım. Aşırı şey davrandım. Aşırı sa- ben sakin kalabildiğimi düşünüyorum burada. Kesinlikle ben çok ama çok sakin kaldığımı düşünüyorum. Heh. Çok çok sakin kaldım hem de.